Rüyada eski sevgiliyi veya eşini görmek ne anlama gelir? Rüyada eski sevgiliyi veya eşini görmek, unutamadığınız veya unutulmadığınızın bir işaretidir ve bilinçaltınızda hala onu düşündüğünüzü gösterir. Bu durumda onu unutmak önemlidir. Ancak bir kişi rüyasında eski sevgilisiyle kucaklaştığını görürse, bu rüya sahibinin hedefine ulaşacağını gösterir. Yeniden biri hayatına gireceği anlamına gelir. Eski heyecanları yaşayacak ve keyifle geçirdiğiniz günlere geri döneceksiniz. Eski sevgiliyi veya eşini rüyada görmek, bazen ayrılık, bazen birliktelik anlamına gelir. Ayrıca temiz ve hayırlı bir evlilik anlamına da gelmektedir. Eski sevgiliyi veya eşini görmek, huzur, mutluluk, nimet ve bereketle ilişkilendirilen bir işarettir. Eski sevgilinin yüzüne karşı sevginizi ifade etmek, karşılıklı sevgi ve saygının devam edeceğine işaret eder. Daha fazla rüya tabirleri için abone olmayı unutmayın. Bize desteklerinizi eksik etmeyin. Allah'a emanet olun kardeşlerim.